Evet, <clears throat> Maldivler'deyiz. Bugün 16 Ekim, Pazartesi. Biz şu anda Gulhi Adası'ndayız. Öncelikle kısa bir bilgi vermek istiyorum Maldivler'le ilgili. Maldivler'de 1900 tane ada var konaklayabileceğiniz. Bunlardan bazılarına ulaşım sadece özel botlarla. Yani Male Havalimanı'na indiğiniz zaman ya 3 tane ulaşım seçeneğiniz var. Ya deniz uçağıyla çok uzaklardaki egzotik adalara gidebiliyorsunuz. İşte balayı çiftlerinin falan tercih ettiği yerler var. Ya hızlı speedboat dediğimiz sürat motorlarıyla geçebilirsiniz. Ya da böyle ekonomik halkın da kullandığı feriler var. Biz ferileri tercih ettik. 1 dolara önce Male'ye, oradan da gene 1 dolara Gulhi Adası'na geldik. 2 dolara havalimanından geleceğimiz, konaklayacağımız adaya ulaştık yani. Gayet ekonomik oldu. Ya da hani vapur saatlerini beklemek istemiyorsanız direkt havalimanından çıkıyorsunuz. Havalimanı denizin üstünde, Male Havalimanı, değişik bir havalimanı. İstiyorsanız speedboat'a biniyorsunuz. 30-40 dolara, mesafeye göre 50 dolara, 60 dolara, onlar size söylüyorlar. Kişi başı ücret bunlar tabii. Adalar çok yakın, en yakın ada 30-40 dolardan başlıyor, öyle söyleyeyim. Çok uzak adaysa zaten speedboat gitmiyor oralara. Çünkü çok uzak, speedboat bile gidemiyor. Oralara da deniz uçağı var. Onlar da kişi başı 150 dolar filan. Dolayısıyla Maldivlere gelmeden önce konaklayacağınız yeri iyi seçin. Konaklayacağınız yer çok önemli. Acaba işte transfer var mı? Bunlar gayet önemli şeyler. Biz 3 tane adada konaklayacağız toplam. İlki şu anda bulunduğumuz Gulhi Adası. Bugün akşam Maafushi Adası'na geçiyoruz. Maafushi Adası daha büyük bir ada buradan. Mesela public ferry ile geçeceğiz. Gene 1 dolar verip buradan geçeceğiz yani Maafushi Adası'na. Bunlar tabii bilmek lazım. Yoksa bunları bilmeyenler Maldivler çok pahalı diyor. Hayır, Maldivler çok pahalı değil. Gayet uygun fiyatlar. İşte şezlong kirası 5 dolar. Yani şezlonga para bile vermek istemiyorsanız havlunuzu koyup denize girebilirsiniz. Buraya herhalde en pahalı şey buraya uçak bileti. Biz Tayland'dan geldik buraya. Tayland'dan uçtuk Air Asia ile. Çok uygun bir bilet bulduk. 3000 lira verdik adam başı. Yani 100 euro civarında bir para ödedik. Gayet uygun bir rakam. 8 gün kalacağız Maldivler'de. Dolayısıyla burası ilk durağımız. Burası Bikini Beach şu anda kaldığımız yer. Onun dışında burası bir Müslüman ülke.
Bütün adalar için geçerli bu söylediklerim. İçki yok adalarda. Alkolsüz bira falan var. Bakkallarda falan içki yok. Şöyle bir şey var. 5 yıldızlı otellerde, bu Dubai'ye falan gidenler bilirler. Hani her yerde içki yok ama 5 yıldızlı otellerde içki falan veriyorlar. Burası da öyle aynı. Sadece otellerde konaklama yaptığınız yerlerde eğer bunlar böyle bir küçük pansiyon falan değil de böyle güzel bir otelse buralarda size içki satabiliyorlar. Onun dışında ülkeye içki sokmak yasak. Mesela free shop'tan bir viski alayım da Maldivlere geleyim derseniz direkt el koyuyorlar. Dolayısıyla bunu yapmayın. Çok büyük bütçeler ayırmanıza gerek yok. Kişi başı 10 dolara bir akşam yemeği yiyebiliyorsunuz. Istakoz yerseniz 100 dolar da verebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ama böyle meyve, işte çorba, bir et yemeği falan böyle kişi başı 10 dolar, 12 dolar. Böyle fiyatlar bu şekilde makul. Bu bizim zaten dün geldik biz. Şu anda birinci günümüz. O yüzden biz de çok fazla bir şey görmedik ama gördüklerimden söylüyorum sadece size. Mesela şimdi Maafushi Adası'na geçeceğiz. Maafushi Adası buranın en büyük adalarından biri. Hem yerleşim, yerel halk çok fazla hem de hani otel sayısı çok fazla. Eğlence sayısı, eğlence yeri çok fazla. İşte barlar, diskolar, publar olsun. Buralar daha önemli yerler Maldivler için. Bir de bakalım Maafushi Adası'nda neler var. Onları da aktaracağım size.